Kanka Nasus alsana. Ya kanka sen de şu Nasus Nasus. Oo, bizim adam Graves aldı. Bizim bir CC bir top lane almamız lazım. Ne abi Nautilus oynayasım var ha. Ya şöyle Graves varsa CC bir top lane lazım chatim ya. Nasılsın Uğur abi? İyiyim abi, sen nasılsın? Yeni evet Aatrox kostümüne baktık daha demin. Alistar Samira. Şu ben bir last pick'e geçeyim ya. Bot lane'i görüyorsun ya zaten. Ben şöyle bir Nautilus tutayım. Tam Shen angle. Tam Nautilus angle yani burası, biliyor musun? Üf. Graves Duo kim topta? Ya CC'li bir şeyler Graves'ten çok iyi oluyor ya. CC alman lazım çünkü Graves başka... Oğlum pick yap, yapmayacağım mı? Başka bir işe yaramıyor yani. Bu da tam sana dönmedik ha Fatih abi, bayağı büyük. Ama işte bu rengi seviyorum be abim. Ne yalan söyleyeyim. Gragas Fentian. Gragas Jungle desek. Pantheon'a ne alacağız ya? Pantheon CT. Var mı Pantheon'a önerecek top karakteriniz? Kled, Ornn, Rengar, Sion, Ornn. Valla Sion mu oynasam ya? Hem günün ilk oyunu ya böyle. Oğlum şey imkansız. Sion oynayayım bir tane ben size. Hem günün ilk oyunu biraz şey olalım böyle. Elleri ısıtırız hem. Bir de şu yeni skin almıştım. Bunu onunla oynayalım. Şununla of. Sarmaz mı ya? Sarar sarar sarmaz mı? Böyle güzel. Böyle güzel. Almama. Biskuit Faraole aldım. Bu el inting sıçış. Yani günün ilk oyununu atacağım ya. Bence çok bozmaz. Berat'ım ne yapıyorsun ya? O Dark Harvest Graves lose şekli diyorsun ha. Yalnız skin bayağı kıyak. Değil mi? Harbi skin kıyak yani. Dark Harvest Graves. Dur biraz şunu pinkleyeyim de adam çıldırsın. Bu FF angle bir oyun. Ya aa, oyunun önüne bak. Adamın çocuğu. At flash'ı. Ahri W başladı. Gel bakayım. Şu an oyunu satan hamle geldi. Can't grab water. Evet skin bayağı iyi ya. Anan lan bizdeki şansı görüyor musun sen? Gel gel bana vur. Ana oğlum Grace bacım şimdi senin. Beni öldürdü lan resmen. Yum yokken hiç adamdan poke yemeye gerek var mı ya? Hadi yiyelim şöyle biraz. Adam benden önce 2 olacak mı ya?
Yalnız bu herif bizi ya burada. Ben öldüm. Adam biraz daha yürüyüp şey atsa var ya. Ama var ya, her an flash yiyebilirim heriften. Elim W'da. Ha, o da flash atacak. W'mu bekliyorum. Aha. Güzel. Push'u alamayacağız ama yapacak bir şey yok ya. Tutsun adam. Reis bence flash atmamalıydı ya.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن.
Flash'ı biraz erken salladı lavuk. Bizim bu wave'i bir şekil reset almamız lazım ya. Bir şekil yani şu wave'e reset alabiliyor olmamız lazım. Şu an ona odaklanacağım. Tamam, aldık reseti. Var ya, buna biz dive bile atabiliriz aslında. Da o da 5 olacak. Ölmüş olabilirim. Hadi be. Manayı kullanmadan şey yapsak. Adam base mi attı acaba? Q'yu bastım ama. Neyse, plate alacağız ya. Alacağım. Sizce bu oyun Sakso mu? Iceburn mü? Heriflerde fena şey damage yok aslında ama. Bilemedim yani. Erken bir Sunfire da hayat kurtarır yani bir. Çelik yürek yak ya. Çelik yürek sarmaz. Güzel, şu an iyi öndeyiz. Pot da aldık. Ya Ahri Gragas. Hani ben armor alsam da ben sanmıyorum ki Ahri bana damage atsın. Ahri bana çünkü vursa da fight'ı biz kazanırız gibi. Ben yine full armor, hani ilk iki item armor alacağım, sonra şey alacağım. Kare, kare, pant, X.
Dedim de beni demediler. Şuraya hemen bir hızlı pushlayıp bir plate bakmak istiyorum ya. Ha sen gittin bir de öldünüz ha siz oraya. Oğlum oğlum ne yapıyorsun sen? Helal. Süper. Çok iyi. Ama bizim Aphelios da kill mil aldı lan orada botta. Neyse bir dahaki wave'de alırız. Belki bir plate daha alırım ha, biliyor musun? Graves'imiz de fed. Vallahi bir plate daha alırsam burası OP. Yani ulti atmam lazım. Şey var ya, Samfa şu var ya, adam hani otomatik kule bana döndü ya. Thinks I am base. Adama şu an fake attım. Graves'e salacağım kill'i. Orada ona fake attım, hemen Graves'i çağırdım ya. Güzel oldu yani. Lavuğun hani tecrübesi yetmedi. Ben yalnız nasıl fedim biliyor musunuz? Gragas ya Graves benim side'da bence biraz daha rahat oynayabiliriz. Fire'ın bitti. Pantheon'un ultisi gelmiş midir sizce? Gelmiş olabilir. Aldım. Şimdi o Pantheon'a kan kusturacağız. Board'umu da atayım base. Full pushlayarak oynamak istiyorum ya. Ulti, çünkü full pushlayarak oynarsam Pantheon'u da buradan hani buradan yollamayız bu adamı. Ben belki bir sağa sola bakabilirim. Devamında. Lan dedim bana belki W atar da atmadı eşek. Ya midi denerim denemesine de ah ya abi adam ya. Böyle şurada bekleyeyim hani pressure vereyim. Pantheon da kaybolabilir ama. Ben gidiyorum ya oraya. Ya da gitmiyorum. Güzel. Benim potlarım falan da var ya. Ahri gelebilir. Bir gidelim. Bir de sağda solda şeyi çıksa. Aslında şöyle güzel şeyim varken bir adamın jungle'ına yürüyelim ya. Ya adamın top side'ı bomboş. O Pantheon ama hala TP var ya. Muhtemelen base TP yapıyor şu an. Yok burada adam. Hadi be.
Kuleyi almak istiyorum ya. Anam da bitiyor ya. Ya şuna şöyle güzel bir Q atarsam. Mesela. Ya şeytan diyor ki bas ultiyi. Ahri geliyor mudur? Neyse ultilik manam var, uzarım ya. Bütün minyonları da of iyi kuleye anın iyiyim. Nasıl güçlüyüm nasıl ama bak. Bak nasıl güçlüyüm nasıl yani şu an. Aslında var ya şöyle bir Merkür'e eklesek şimdilik, hani bizi MR'dan kurtarsa. Şöyle yapsak. Mesela. Bir de bir ulti. Neymiş? Oyna. Oğlum ölüyoruz lan. Ne gerek var ki o şeyi, anladın mı? Flash Q yapmaya ne gerek var? Zaten adamın ultisi yok. İki adam atsam. Late var mı lan kulede? Varmış ha. Adam bork almış. Kesemem herhalde yani. Hunt'ın R'si yok. Bizimkiler sanki orayı kesecek ha. Helal. Güzel. Biraz mide mi vurmayı denesek ya? Öleceğim mi ya? Ölmem herhalde de. Ölmüş olabilirim şu an. Yok ya. Bas lan. Oğlum niye basmadın lan lanterne eşek Felios? Tren gibi çarptım pezevenge. Sürekli çıkıyor. Vallahi adama nasıl koydum ha. Onlar da TP attı. Var mı lantern?
Lantern yok mu ya? Bokreş. Hop. Ben bu midi tutarım ama ya. Ryze dikkat et. Şey yok mu ya sağda solda? Aphelios babuş inti koydu. Ha Samira. Samira. Of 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 of. Onların. Penta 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 gel. Hadi lan Grace. Adam geçtik şeyi Graves diye. Lavuk işe yaradı. Ben biraz daha şununla gidebilirim aslında ya. Şuna bir tane daha vurduğundan emin olalım. İyi uzadık oradan da. Pantheon vurabilir demiş. Ayı vs inek. Abi Graves varsa CC alacağım. Gördüğünüz gibi CC, Tank, Graves'den abi işliyor. Ama ben gidip tapa Fiora alsam mesela bu Graves işe yaramaz yani kolay kolay. Bir MR daha ekleyelim mis. Ha, char fena yani şu an benim. Char oturdu kalkmıyor. Tanklar op abi ya. Vallahi tanklar op. Bir wave daha alıp öyle gideceğim ya mid'e. Aslında benim mid'e gitmemem lazım ya. Dikkat, bizimkiler ölüp satacak gibi orada ya. Mesela şeye rotate yapabilirsiniz. Adam orada Pantheon, gerçi ultisi yoktur ya. Abi siz mid'den şimdi pressure yapmayacaksanız bizim halimiz yaş. Gragas mı geldi? Bu kadar. Of orası var ya. Hadi be. Biter belki ya oyun. Bitiremez miyiz? Gerçi Gragas var heriflerde ya. Ya. Baron. Baron'u da yapamayız herhalde. Ya valla FF de atmıyorlar. Aha.
Ha onu. Aferin oğlum. Bokreş. Bence alırız baronu ya. Ahri mahri de bot. Gerçi var ya, çaldırırsak sıkıntı yani. Ya benim bunda canım gitmez. Ah Samira. Samira babuş. O da öldü. Gel al abi baron. Şu Ryze'ı tanklasam yeter bana. Bunda hala ulti var ama Ryze ultim var mı? Abi TP'm var, atsana şuraya Ryze. Ryze TP'ni at bak, onu bile biz söylüyoruz. Ben bunu kovalarım. Bu adam bence beni kesemez ya. Ha BG. Çok iyiydi. Graves'e verelim ya. Graves de insansa bana verir abi. Ne diyorsunuz? Bence Graves'in de bana vermesi lazım bu şeyde. Vermedi. Şimdi bizim çocuk ya. Graves bu oğlum, bizim çocuk yani. Abi en sevdiğin cips hangisi? Doritos Cubun. Skin oynattı ama değil mi? Skin bir inceden oynattı yani. Kanka Debonair Jason QE'si fazla vuruyor. Metal zırhlı Jason de Hammer'daki W'su flash böyle fazla vuruyor ya. Biskuit Faraule mi?